Merhabalar, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bu videoda sizlere Meksika sınırından Amerika'ya girenleri göçmenlik mahkemesi sürecinde nelerin beklediğini genel hatlarıyla anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bu konu hassas ve üzerine çok tartışılan bir konu. O yüzden kelimeleri dikkatle seçmeye çalışıyorum. Hiçbir avukat kimseye sınırdan geçerek gelin diye tavsiyede bulunamaz, bulunmamalı. Bu yüzden ben de zaten gelmiş olanlar için yürütülecek süreci anlatacağım. Bir kişi sınırdan geçtikten ve I C E yani Türkçe'ye kabaca çevirisi Göçmenlik ve Gümrük Muhafazası Bürosu'na teslim olduktan sonra bu kişi hakkında ne tür bir süreç yürütüleceğini sizlerle paylaşacağım. Ayrıntılı bilgi için izlemeye devam edin lütfen. Meksika sınırından geçerek A B D'ye gelen ve teslim olan bir şahıs hakkında Immigration and Customs Enforcement kısaltması I C E tarafından yapılan ilk iş bu kişiyi hapse almaktır. Bundan sonra şahsın iki şekilde serbest bırakılması ihtimali var. Birinci ihtimalde I C E şahsı kendiliğinden serbest bırakabilir ya da ikinci ihtimal göçmenlik mahkemesinin kefaletle serbest bırakması söz konusu olabilir. İlk durumda I C E yani göçmenlik görevlilerinin şahsı kendiliğinden serbest bırakması söz konusu olabilir. Ancak burada önemli olan şahsı ne kadar hapiste tutacakları konusu hiç belirgin değil. Ne demeye çalışıyorum? Yani I C E'ın sizi kendi kendine salmasında göçmenlik avukatlarının çok bir etkisi olamıyor. Bana şöyle sorular geliyor. Birlikte geldiğim arkadaşı iki saatte serbest bıraktılar. Ben aylardır neden hapisteyim Yasin Bey? Veya beni serbest bırakırken ayağıma kelepçe taktılar ama arkadaşa takmamışlar. Veya göçmenlik görevlisinin biri arkadaşın avukatın tanıdığıymış, hemen serbest bırakıldı gibi. Bunların çok büyük bir kısmı hurafe. Biraz önce bahsettiğim gibi şahsın göçmenlik tarafından kendiliğinden serbest bırakılması onların kendi içinde yaptığı bir takım bürokratik değerlendirmeler sonucu oluyor. Benim I C E'ın sizi salması için yapabileceğim şeyler çok kısıtlı. Ama ikinci ihtimal kefalet benim ve benim gibi göçmenlik avukatlarının daha çok kontrolünde olan bir şey. Şahsı göçmenlik kendiliğinden serbest bırakmıyorsa çoğu durumda şahıs bir göçmenlik hakiminden kefaletle serbest bırakılmayı talep edebilir. Her hakimin dikkat ettiği husus birbirinden farklı. Bu sebeple kefalet verilip verilmeyeceği de kefalet miktarı da hakimden hakime değişebiliyor ve hakiminizi gidip siz seçmiyorsunuz. Hakim size atanıyor. Ancak bu alanda tecrübeli bir avukat davaya atanan hakimin neler talep edeceğini, kaç para kefalet isteyebileceğini ve benzeri bilebilir. Bu yüzden kefalet konusunda alanında uzman bir avukatla çalışmanızı tavsiye ederim. Neyse, şimdi serbest bırakıldıktan sonraki sürece geçelim. İlk yapılması gereken şu, mahkemenizin yerini değiştirmek. Muhtemelen size tutulduğunuz hapsin şehrinde bir duruşma verilmiş olacak. Hemen adres değişikliği yapmanız ve duruşmanızın size daha yakın bir mahkemeye alınmasını talep etmeniz lazım. Bu çok önemli bir konu. Yaşadığınız yere göre hakimlerin başvuru onay oranı çok değişebiliyor. Kesinlikle alanında uzman bir avukatla ilerlemeniz gerekir. Sonrasındaki süreç asıl uzun ve önemli olan süreç. Aslında her bir adım başlı başına bir video konusu.
Özetle önce Master Hearing denilen daha bir konferans havasında hızlı bitecek bir duruşma veriyorlar. Master Hearing'de avukatınızla gidip hakime neden A B D'de kalmanız gerektiğini güzelce açıklıyor ve bir başvuru yapıyorsunuz. Hakim ikna olmuşsa bir individual hearing tarihi verir. İşte ana duruşma budur. Bu duruşmada başvurunuzu bazen saatlerce savunuyoruz. Bu sebeple duruşma için çok hazırlıklı olmak gerekir. Bazı durumlarda yıllarca, aylarca demiyorum bakın, yıllarca bu duruşmaya çalışmak gerekebiliyor. Bu videoda sizlere genel hatlarıyla Meksika sınırından Amerika'ya girenleri göçmenlik mahkemeci sürecinde nelerin beklediğini anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ayrıntılı bilgi için web sitemden randevu alabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.